Neden diye sorgularken düşlerini inciten sen, omuzlarında taşıdığı kederi kader sanan, bu satırlar senin için. Yelkovanın ardında koşmaktan yorulan senin için. Bilmem hayatında kaç hayat saklı. Güvensizlik oyunundan sıkılmadın mı? Değerli hissedebilmek için neye ihtiyacın var? Keşke yelkovanla eğilip kulağına mısraların diliyle konuşabilseydim. Sen varsın ve değerlisin. Kâinatın bir parçası, yaşamının yönetmenisin. Varlığını olduğu gibi kucakladığında, vesveseleri birer birer ayıkladığında, aklınla yüreğinin kılavuzluğunda kendi doğrularınla yaşayabilirsin. Huzuru ararken erteleyenlere inat, ayaklarını bastığın zemine taşıyabilirsin. Omuzlarındaki yükleri sahiplerine iade ederek kişisel menkıbeni gerçekleştirebilirsin. Hayallerin kadar büyük, hataların kadar güçlü. Ama her şeyin bir bedeli var biliyorsun. Çaresizliği kendi gücüne değişebilir misin? Korkma. Hiç korkmamak zorunda değilsin. Ama korkularına rağmen devam etmekle yükümlü. Hiç yenilmeyecek ya da yıkılmayacak da değilsin. Ama yeniden başlamaya zorunlu. Yorulduğunda durup, başardığında kutlayarak, layık mıyım diyen iç sesini aldırmayarak, çaresizliği kendi gücüne değişebilir misin? Bu satırlar senin içindi. Sadece senin için. Çok az kimse sana hatırlatsa da sen varsın ve değerlisin. Kâinatın bir parçası, yaşamının yönetmenisin.